Değerli dostlar, Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki Batı emperyalizminin, Avrupa-Amerika İttifakı'nın bazı bölgelerde izlemekte olduğu saldırgan politikaları sanki esasında olmaması gereken bazı ittifakları mecburen zorladığı yönünde bir izlenimim var. Siz de katılıyor musunuz bilmiyorum. Hepinize öncelikle merhaba. Yani bu politikalar öyle bir uygulanıyor ki bazı bölgelere dönük olarak esasında normal şartlar altında iyi ilişkiler, stratejik işbirliği falan gibi ilişkileri geliştirebilecek devletlerin birbirlerine böyle sıkı sıkıya bağlandığı yepyeni ittifaklar zinciri ortaya çıkıyor. Bunlardan tipik örnek olanı Rusya ve İran. Esasında Rusya ve İran, Çarlık Rusyası'ndan Sovyetler Birliği'ne hiçbir zaman ama hiçbir zaman Kafkasya ve Hazar bölgesinde çıkarları tam olarak uyum sağlayabilmiş devletler değillerdir. Özellikle Sovyetler Birliği döneminde o dönem Sovyet sisteminin en üst noktasındaki bugünkü Azerbaycan Respublikası'nın banisi Heydar Aliyev'in Azerbaycan bölgesinde İran'ın gösterdiği istihbarat faaliyetleri ve yarın bir gün bir iç savaş yaşaması halinde İran'ın en az yarısının Sovyetler Birliği'nin kontrolü altına girebileceği yönündeki büyük zorluklar her zaman bu bölgenin stratejisine hakim olmuştur. Fakat Batı Rusya ile İran'ı aynı kefede koyup aynı şekilde baskılama altına girince bugün Ukrayna'da, Suriye'de, yarın bir gün kim bilir nerede karşılaştığımız Rus-İran askeri işbirliği doğmuştur. Daha doğrusu ittifakı. Bugün İran, Ukrayna karşısında Rusya ezilmesin diye Rusya'ya balistik füzeler ve Şahit dronları taşıyan bir ülkedir. Aynı ülkeler Suriye'de de Beşar Esed rejimi ortadan kaybolmasın, fiili kara kuvvetleri olarak görev yapan İran devrim muhafızları ve Şii milisler hava savunmasında Rusya'nın kontrolünde olsun diye ittifak yürütmektedirler. Bunlar normal midir? Tarihe bakacak olursanız pek normal değildir. Ama sonuç itibariyle düşmanımın düşmanı dostumdur politikaları bugün bütün ülkelerin stratejilerine damgasını da vurmaktadır. Niye bu kadar uzun bir giriş yaptım? Çünkü Suriye Cephesinde İran'la Rusya arasında renklerin biraz kararmaya başladığını daha önce sizlere duyurmuştum. Fakat gelen bilgiler ve özellikle İran medyasına yansıyan son görüşler bu iki devletin özellikle Suriye hattında ciddi bir çelişki içinde olduğunu gösteriyor. Bunun nedeni Rusya lideri Vladimir Putin'in İsrail'e karşı çok temkinli bir politika sürdürmesi. Ve bu temkinli politika çerçevesinde de Suriye'deki ve Lübnan'daki İran askeri ve siyasi varlığını baskılamaya başlaması. Çok enteresan. Bir yanları ayrı bir kompartımanda Ukrayna Savaşı'nda askeri müttefik ama diğer yanları İran'da İsrail'le olan uzlaşmaz çelişkisi çerçevesinde Suriye hattında yolları ayrılan kimlik taşıyor. Bakın 25 Aralık 2023 İran'ın Rusya'daki askeri varlığının en önemli komutanı. Kasım Süleymani'nin yakın çalışma arkadaşı Musavi en güvenlikleri gördükleri bir bölgede saldırıya uğradı Şam'da. Ve İsrail bugüne kadar Suriye'de bu tür saldırıları düzenledi fakat bu saldırı Suriye'deki İran kara gücünün korunması için gerekli Rus S-300 hava savunma sistemlerinin neden bir türlü bu ülkeye geri dönmediği soru işaretini de ayaklandırdı. Efendim S-300'ler bir dönem Suriye'de görev yaptılar. Fakat Ukrayna Savaşı'nın patlamasıyla beraber 2022 yılının sonbahar aylarında Rusya buradaki S-300 füze sistemlerinin büyük bir kısmını kendi ülkesine taşımak durumunda kaldı. Ve o günden bu yana İran şunu görüyor. Arkadaş, İsrail'deki hava üssünden havalanan İsrail savaş uçakları, evet, hiçbir şeyle karşılaşmadan aslanlar gibi Suriye hava sahasına giriyor. Hizbullah'ı vuruyor. Şii milisleri vuruyor. Devrim muhafızlarını vuruyor. Bırak onu, devrim muhafızlarının en önemli komutanı Musavi'yi Şam'ın Zeynebiye mahallesindeki toplantı odasında vuruyor. Yani bu esasında kağıt üstünde kabul edilebilir bir durum değil. Çünkü niye değil?
Rusya ile yapılan anlaşma çerçevesinde Rusya Suriye hava sahasının korunmasından sorumlu. Ve bu sorumluluğunu İran görüyor. Bu sorumluluğunu Türkiye'ye karşı gayet iyi getiriyor. Yani Türkiye bir PKK'yı veya işte oradaki PKK-YPG unsurlarını vurmak için uçaklarını havalandırdığı an itibariyle o sistemler, İsrail'e çalışmayan o sistemler takır takır Türkiye'ye karşı çalışıyor. Ve bunu İran görüyor. Bakın, konuyu sorgulayanlardan birinin makalesine ulaştım. İranlı köşe yazarı Cafer Golabi diyor ki, neden Rusya hükümeti Suriye'deki İran gücünü korumak için son derece gerekli S-300'leri bu ülkeye yerleştirmiyor? Hatta var olan sınırlı sayıdakileri kullanmıyor. Böyle bir saldırıyı kınama gereği bile duymadılar. Musavi'yi öldürdü İsrail. Rusya'dan kınama gelmedi. Amerikan ve İsrail Hava Kuvvetleri Suriye hava sahasında istedikleri an, istedikleri gibi dolaşıyor. Başka hiçbir devletin bunu yapma imkanı yok. Adam diyor bunu, İranlı diyor. Bizi kastediyor. Diyor ki Amerikan ve İsrail Hava Kuvvetleri Suriye hava sahasında istedikleri an, istedikleri gibi dolaşıyor ama başka hiçbir devletin bunu yapma imkanı yok. Rusya hemen devreye giriyor. O zaman Rusya neden Amerikan ve İsrail savaş uçaklarını Suriye hava sahasında engellemiyor? İran soruyor. İsrail'in daha önce Suriye'de gerçekleştirdiği saldırılara bizzat İran tarafından cevap verilmemesi kuşkusuz düşmanı cesaretlendiriyor. İsrail, Hizbullah ve Husilere dönük eylemlerinde temkinli. Çünkü orada belirgin bir karşı tepki dengesi var. Yani diyor ki bizim vekil savaşçılar bizden daha cesur. Hizbullah'ın elindeki potansiyel, Husilerin elindeki potansiyel nedeniyle İsrail ne Lübnan'a ne Yemen'e kafasına estiği gibi saldıramıyor. Ama Suriye'deki İran devrim muhafızını öldürüyor. Niye? Çünkü biz buna doğru düzgün cevap vermiyoruz diyor.
Hikaye nerelere gidiyor? Rusya tarafından yaratılan bu özel koşullarda İsrail rahatlıkla bir üst düzey İranlı komutanı hedef alabiliyor ve yaptığının sonucunu da zafer olarak duyurabiliyor. Şam'daki kaynaklarımdan da aldığım bilgiler var. Ciddi gerginlik var. Rusya ve İran. Bu bir komplo teorisi değil. Bir olması istenilen wishful thinking derler ya, ondan da değil. Bu yaşanılan bir gerçek. Özellikle İran devrim muhafızlarına ve o bölgedeki Hizbullah unsurlarına dönük saldırılar ve İran'ın Golan Tepeleri üzerinden yapmak istediği misillemelerin bizzat Rusya tarafından önlenmesi giderek ilişkilerin çürümesine yol açıyor. Bunun bir sonucu olacaktır. Bugünden söylüyorum. Hoşça kalın.